Aa, kardeşim. Niye Pehlivan Pelin fotoğrafı var?
Merhaba.
Pqueen mi? Ama iki E ile. Ama iki E ile ama. Ecehan mı? <laughs> Bıtıcım. Bakayım bu doğru yazı. E bu da doğru yazım. Bize gareziniz mi var abi? Bu üçlüye gareziniz mi vardır? Nedir anlamadım ki. Jahrein'in... Jahrein. <laughs> Pardon dörtlü. Bu dörtlüye garez mi vardır? Nedir anlamadım ki ben. Pqueen kim? <laughs> Tanımıyorum öyle birini. Allah hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İnsanlardan ya. Çok. Yok, tiplerinden kaynaklı.
Masum durmuyor mu? Böyle masum masum bakıyor.
Başka bir de
Böylesinden korkacaksın ama masum bakandan korkacaksın. Böyle bakıyor işte.
Ortadakinden mi?
Evet, böylelerinden korkacaksın. Böyle masum bakıyor falan ama yok. <laughs> Neler neler.
Son olarak bir de şunu yorumlar mısın? Efe Uygaç.
Efe Uygaç.
Efe'yi daha çok tanıyorlardır ya.
Şey olur Afacan, muzip. Her sınıfta bir tane olur bundan böyle.
Sevdik bunu, geçerli.
Efendim, bu kişileri tanıyor musun?
Hayır. Bunu bir görmüşlüğüm var. Bu yancı. Öbür YouTuber'ın yancısı bu.
Efe Uygaç.
Aynen. O yancı. O okeyde oynarsın yancı gelir ya, sadece oralet ısmarlasın. O işte bu. Bunu hiç tanımıyorum.
QR. QR.
Türk mü?
Evet.
Vallahi Türkiye hiç benzemiyor bu ya.
Pqueen mi? <laughs> Pqueen kim Allah aşkına? Pqueen mi? <laughs> Çinli. <laughs> Bu arada ben size her zaman diyorum ben Rusum diye ama bana inanmıyorsunuz. Abi anlamış benim Türk olmadığımı. Türk'üm bu arada. Bu arada Türk'üm. Türk'üm. Babişko Türk gıdısı var bir kere bende. Hocam bende bir kere <laughs> Türk gıdısı var. Hadi oradan hadi abisi. Hadi abisi hadi ya. Hadi abisi hadi ya. <laughs> Hayret bir şey.
Bu eşcinsel hacı bu. <laughs> %100. Başka şey yok.
Bence ben tanıyorum ya, bence değil ama.
Değil.
Yani bizim orada %100 eşcinsel olur bu.
Nerelisin?
Almanya'ya gelse var ya. Almanya'ya gelse %100 top olur. Ya zaten de öyledir yani. Biraz şey var bunda. Bunu hiç tanımıyorum. İdare eder bunu arkadaş. Burada olsaydı arkadaşım birine ben bunu ayarlardım da tanımıyorum ben bunu. Hacı bu rahat 18-19 yaşına kadar evden hiç çıkmadı. Biraz daha kilolu olduğu için bence arkadaş yani dışarıda sosyal hayatı da yoktu bunun.
Aa, toplum profesörü.
Abi toplum profesörü çıktı, gördünüz mü? Aynı zamanda Almanya İçişleri ile ilgileniyor sanıyorum ki.
O yüzden Twitch'e falan daldı bu. Anne babası falan bunu odaya kilitledi. South Park'ta bir bölüm vardı böyle, chips burasına düşüyor. Cips. Onu böyle vuruyor, atıyor böyle. Aynı o tip bir şey. Bu abi <sighs> manken buradan götürmeye çalışıyor kızlara falan herhalde. Yakışıklı çocuk. Gideri var bunun. Ama en sağlam bu ya. Bu bizim Türk adam ya. Böyle tam tipik Türk çocuk bu.
Hadi ya.
Efendi. Gerçekten para için yapıyor bunu ya.
<laughs>
Bir Jahrein'i tanıyorum.
Tipik Türk çocuğu para için yapıyor bunu. <laughs> Yazık, acaba Ferit izleyince üzülmedi mi ki ya? İzledi mi? Çünkü Ferit de biliyorsunuz yani hiç <laughs> Twitch'ten hiç para kazanılmadığı, hiç böyle yani 5 kuruş kazanılmadığı dönemler yayın açan bir adam yani. <laughs> Ay Allah ne yapmasın, iyi güldük ha. Vallahi iyi güldük. <laughs> Aa, Jaho'yu sevmiyormuştur.
Onu da hiç sevmiyorum. Bir kere benim videomu linçlemişti çünkü. Kızlar yerine keşke benim fotoğrafım olsaydı beklerdim. Bunu tanıyorum, onu da sevmiyorum.
Twitch yayıncısı mı?
Diğerlerini de zaten olsaydı beklerdim.
Kime dedi onu?
Bunu tanıyorum, onu da sevmiyorum.
He.
Diğerlerini de zaten yakışıklı bir tip ama tanımıyorum.
R nasıl bir tip? İkinci sıradaki wtcn.
<laughs> Beğenmedim.
Ferit'i beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Peki kendine müzisyen
Onu da görmüştüm birkaç yerde ama onu da gözüm tutmadı. Keşke benim fotoğrafımı koysaydınız
Tamam kral, niye senin fotoğrafın konsun ama? Ben nedense TikTokçu olduğunu seziyorum bu arada. Gerçekten. Videomu linçlemişti falan deyince. Çünkü durup durduk yere Jaho'nun bir YouTube <laughs> videosu açıp da bilmiyorum linçler mi? Onu da bilemiyorum tabii. TikToker mı?
bunlar yerine.
Efe Uygaç.
Saf bir çocuğa benziyor. YouTuber mı bunların hepsi? Güzel ya, gözüm tuttu bunu. Beğendim. Bunun yerine diğer şeyde röportajda benim fotoğrafımı da koyarsınız. TikTok kullanıcı adım. Bunun yerine diğer şeyde röportajda benim fotoğrafımı da koyarsınız. TikTok kullanıcı adım Sarkolis 3T ile beni takip etmeyi unutmayın.
Bu
Aa yok ama. Tabii hiç TikTok videosu yok. Ama keşke bizim yerimize reisin resmini koysaydınız.
İşte. Kadersizlik. Kadersiz bir hata yapmışsın sarı mikrofon. Sonrakine TikTok fenomenlerinin olduğu bir tane lütfen rica ediyorum. Ben sizden rica ediyorum. Bunun yerine lütfen onun fotoğrafını koyun. Rica ediyorum sizden. Şuradaki bu yerine. <laughs> Teşekkürler.
Eski Fenerbahçe'de oynayan şey. Ben bunu getirdim, bonservisiyle beraber getirdim. Ben eski Fenerbahçe başkanı Aziz Yıldırım. Bu adam yakışıklı değil. Sol bek oynamaz bu. Ben Fenerbahçe başkanı getirmem bunu. Bu Yaren bu. Yaren geçen gün ben geldim sponsorluk için. Kabul etmedi. Bu kadın güzel bak. Bu eski Fenerbahçe başkanına layık bir karı olabilir. Ben seviyorum bunu. İsmail Baki'ye selamlar buradan. Bu benim sevgilim olabilir. Güzel bir karı. Bu öyle bile. Şeker Bekir
Güzel bir karı olduğum için kendisine çok teşekkür ediyorum. Ben Amerikan başkan başbakanıyım. Presidentiyim. Kendisiyle sevgili olarak. <laughs> Allah, Allah, Allah. Sabır. <laughs>
burada. Bizim orada Fenerbahçe'de Şeker Bekir derler buna. Bu da eski şey havuç kafa.
Eyvallah kardeşim, çok şeker mu kim?
Neydi adı? He, havuç bizim şeyde o. He, Furkan.
Eyvallah brom, çok sağ olasın.
Elraen reistir, adamdır. Ferit çok küfür eder, <laughs> küfür etmem der. Jahrein her şeyi eleştirir. Eleştirir yani sürekli. Efe Uygaç sürekli güler, pembe olur.
Sürekli güler pembe mi olur?
Kendine müzisyen de zaten adamın dibidir yani.
<laughs>
Ne diyeyim ki? Anna Deniz'i ilk defa duyuyorum. Evet, tanıyorum bunu da. Kendine müzisyenle herhalde Fortnite oynamıştı.
Ne? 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 Peki Fortnite'ın ve kendine müzisyenin bundan haberi var mı acaba? <laughs> Ya bana bak be, ne Fortnite akıyor muyuz o? Benim yayınlarda toplam Fortnite oynama sürem 1 saat. Bak 1 saat sadece. Onu da çok sevgili Zirvana vakti zamanında istemişti. Onun için girmiştim. Bak onun harici kardeşim. Go Go Fortnite yazıp beni çıldırtmayın. Bir kere bile Fortnite oynadığımı gördünüz mü bu gözlerinizle? Ha? Bak Fortnite <laughs> beni sinirlendirdi. Abi Profesör Ford 3 lira Ya tamam tamam hadi Fortnite <laughs> oynama, beni çıldırtmayın. Bu çocuğun beni izlemediğinden %100 eminim şu anda. Beni izlemiş olamaz. Harungu 100 bit göndermiş. Bu Almanyalı bunları Almanya'da söylese nefret suçundan içeri girer. Berlin sana küsmüş la haberin olsun <laughs> demiş. Harungu çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Artıyor 3 lira göndermiş. Allah aşkına söyler misin? Başta okuduğun isimler chat mi? Yayın öncesi aboneler mi? Her seferinde chat'i okuyorum. Chat'e selam veriyorum. Her seferinde. Kardeşim bu kız Fortnite oynamadı. Bak beni çıldırtmayın. <laughs> Beni çıldırtmayın. Aşk olsun sana çok kırgınım. Sana çok kırgınım. Arkadaşım. Böyle bir şey yok çünkü. Fortnite <laughs> e-sporcusu olduğunu biliyorum. <laughs> Nice rakip geliyor.
Anna Deniz Rus.
Abi inanamıyorum ya. Bir gün bile Fortnite oynamadık lan, çıldıracağım şimdi.
Güzel bir kız mı? Kıskandın mı? Güzel mi sence Anna?
Bence gayet güzel.
Alari askerlik anasıyla bilinen bir adam. Footage'ın zaten şey var, Range Rover var. Range Rover. Jahrein evlendi.
Aga be böyle mi biliniyor?
Allah mesut etsin. Efe Uygaç, obje.
Allah'ım ne olur ben de öyle bilineyim bir gün.
Rakun adamımız. Güzel bir arkadaş. Bu da sempatik ve komik olduğunu düşünüyorum.
Ya bu gördüğüm kadarıyla
Ev. Allah'ım ne olur ben de ortamlarda Range Rover'ı var diye tanınayım. Kendimiz <laughs> yani Fortnite oynadı gibi yalan yanlış bir haberle tanınmak istemiyorum. Vallahi istemiyorum ya. Allah çarpsın istemiyorum.
en yakışıklı erkek şu. Yani ne bayan ellerin.
Elrain.
Öyle görüyorum. Bir bu.
En dikkat çekicisi hangisi abi?
Bana soracak olursan en dikkat çekici yine bu kişi.
Kız? Kızlardan?
Yok, hayır.
Bizi tokatlamış Tuğkan.
Kesinlikle. Yani
<laughs> Yok.
bir poz verememişler yani tam şey olarak.
Ben veremiyorum abi zaten poz.
Ama gerçekten o iyi.
Ben poz veremiyorum.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani saçma videolar çeken birkaç insan diyelim. <laughs>
İyi de biz video çekmiyoruz ki.
Neden öyle düşünüyorsun? Ben mesela bazen eğleniyorum videolarını izlerken.
Ben izlerken keşke böyle olmasaydı diyorum ya. <laughs> Şunun videolarını görmüştüm de.
Kral bizim videolarımız yani saçma sapan videolar çeken demen için bizim önce video çekmemiz lazım. Video çekmiyorum şahsen. Şey yapıyorum, yayın yapıyorum. Yayından kesti YouTube'a atıyorum mesela. Ya da bir şey izliyorum atıyorum. İzlediğim şeyi atıyorlar. Bilmiyorum ki bana da saçma demesi için oyunların saçma olması lazım. <laughs> Çünkü ben oyun videosu atıyorum. Teşekkürler.
Acaba ben şunu çok sık düşünüyorum. Acaba insanlar gerçekten şunu mu düşünüyorlar ki hani biz nasıl denir? Bizim hani bu kliplerimiz falan atılıyor mu ya da bir şey izlediğimiz yerler atılıyor ya. Acaba insanlar bizi bunları kendimizin attığını mı düşünüyorlar ki? Öyle sanan bir tayfa var çünkü bence. Kesin öyle düşünüyorlar ya. Çünkü kral biz video çekmiyoruz sen bilirsin. Keşke böyle olmasaydı diyorsun ama yani bizim sayemizde de çok şükür eğlenen, keyiflenen insanlar var.
Kendine müzisyenim.
Aynen. Şunu da görmüştüm. Şunlar beraber takılıyordu.
Efendim bu Twitch yayıncıları hakkında ne düşünüyorsun?
Çoğunu takip ediyorum zaten. Anna Deniz'i sadece bilmiyorum. Kendine müzisyen Just Chatting yapıyor. Yani genelde video falan izliyor. Genelde Rakun'a benzetiyorlar kendisini. Rakun diye dalga geçiyorlar. Kendisi de pek hoşlanmıyor. Efe Uygaç, Berkcan Güven'in en yakın arkadaşı. Kendisi bayağı samimiler. BG grubunun şeyi. Jahrein aynı şekilde Just Chatting yapıyor. Videolar izliyor. Bence gayet iyi bir yani. Hoş buluyorum. Aynen. Wtcn zaten e-sporcu. Eskiden e-sporcu. LoL'le ilgileniyordu. Şimdi de oyunlar oynuyor. Turnuvalara katılıyor. Elraenn de genelde Just Chatting yapıyor. Hikaye temalı oyunlar oynuyor.
PQN.
Ya abi PQN deme lan.
Onu ismini duydum ama bilmiyorum, oyuncu olması lazım diye biliyorum.
<laughs>
Anna Deniz'i
Abi PQN değil vallahi Pqueen. Bilmediği için tabii ki de yanlış okuyor. Ama videoyu çeken abi diyor değil mi sürekli PQN diye. Profesyonel Fortnite oyuncusuyum. <laughs> Profesyonel olarak Fortnite oynuyorum. Yanımdaki arkadaşla birlikte, kendine müzisyenle birlikte oradan tanışıyoruz zaten. Kendisiyle aynı Fortnite takımındaydık. Oradan tanıştık kendisiyle. Evet, evet tabii.
nasıl buluyorsun güzelliğini?
Güzel bir kadın.
Berber Kazım'ın oğlu.
Aa ne?
Canım, canım benimle evlenir misin? Pengüemin, Mügemin. Benimle evlen canım. Bu
Ne? Mügemin mi? <laughs> Mügemin mi? Ben Twitch nickname'imi Mügemin olarak <laughs> değiştirmek istiyorum. Abi hayırlısıyla inşallah bir başkasına sözüm var abi. Yani bir başkasıyla evlenmeyi düşünüyorum. Allah razı olsun yine de çok sağ olsun. Çok teşekkürler vallahi. Mügemin remember this <laughs> yani hiç merak etme.
kendine müzisyen. Bu da kendine Müslümanmış. Bunu benzetemedim kimseye. Bu Anna Deniz. Oo, bu daha güzel. Çok güzel.
Sattı beni.
Buna evlenme teklif ediyorum. Sen beklemede kal. Seni ikinci plana atacağım.
Sen benimle evlenir misin Anna Deniz Hanım? Anna Deniz Hanım, benimle evlenir misiniz lütfen?
Efendim özellikleriniz neler?
Özelliklerim 24 saat çalışırım, arsızlığım yok, yalanım yok, dolanım yok. Allah'ın izniyle.
Çok iyi.
Burcum yengeç.
Aylık gelirin?
Güzel, aynı burcuz.
Aylık gelir 5000 elhamdülillah.
Ne vaat edersin abi Anna'ya?
Aa, bekçi mi acaba? <laughs> Bak şimdi. Aga 5000 lira maaş gitti. Hayır, arsızlığı da yokmuş. Reis, reis Mügemin. Ben Mügemin. <laughs> Beni ara kral. <laughs>
Anna Hanım benimle evlenir misin canım?
Ona ne vaat ediyorsun?
Bütün malımı mülkümü gene şey yapacağım.
Ne var ki abi?
Ev var, kırmızı motorum var, arabam var.
Abi kırmızı motor gidiyor şu an.
Arsuz'da bir tane villa alacağım, onu da üstüne yapacağım. Haydi bakalım. Bu güzelliğe her şey feda olsun.
Arsuz'da villa.
Tukan, O Ferit, Ahmet Sonuç.
Her şey geç kardeşim. Kırmızı motor şu anda kaçtı canlar çok. <laughs> Bilirsiniz Babişko'nun anılmak istediği son şey muhteşem güzelliğidir, bilirsiniz.
Yarın hem dogum gunum hem de ameliyat olacagim, bana sans dile Queen'im ILY kırmızı kalp.
Aa, Araz Veracığım. Çok geçmiş olsun şimdiden bir tanem. Çok çok geçmiş olsun. Sağ salim inşallah çık ameliyatından. Öpüyoruz çok seni. Adam Sun 61 lira göndermiş. S abla ne yapıyor demiş. Ne yapalım işte, yayın, iş güç takılıyoruz. Deniz Sektegra YouTube bir link atmış. Rica etsem bakar mısın ve tekrardan iyi ki varsın demiş. Çok teşekkür ederim. Bakmaya çalışacağım. Jumbo Karides 4 lira göndermiş. Ya kafama sıkacağım röportaj veren tiplere bak abi demiş. Tabi birazcık daha şimdi röportaj bir sürü insan veriyordur. Ama özellikle içlerinden de seçiliyordur yani. Bu tarz işler biraz daha böyle gidiyor çünkü sordukları herkesi göstermezler. Yani orada çıkmıştır adam çatır çatır hepimizi saymıştır, güzel yorumlarda bulunmuştur. Bu tarz videoların biraz daha tık alması ve biraz daha komik ve eğlenceli olması için tabii ki de bu insanları seçiyorlar. Ha, bunu da yargılamıyorum bu arada. Bunun olması kadar normal bir şey yok yani.
Tanımıyorum. Rakun. Efe Berkcan'la video çekiyor. Karakter olarak yorumlarsak Ferit eğlenceli biri.
Beni niye atlıyor ya?
Müzisyen abimiz Rakun. Yani çok taşkala bir adam. İyi yayınları güzel, zevkli oluyor izlemesi.
Taş ne? Ha, taşkala.
Efe yine iyi.
Çok doğru Mügemin.
Jahrein, yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Ferit abi. İyi yine eğlenceli, yayınları güzel.
Eldiren Twitch yayıncısı.
Kral atladı bizi bu.
Sizi izliyor bayağı Eldiren Twitch yayıncısı olarak biliyorum.
Beni Serk hoş geldin.
WTCN oyun videoları. Jahrein de aynı şekilde CSGO. Kendine müzisyen hem
Ne?
Twitch yayıncısı olarak biliyorum. wtcn oyun videoları. Jahrein de aynı şekilde CSGO.
Doğru. Doğru, Jahrein CSGO oynuyor, doğru. Doğru. Beni Fortnite'çi yaptılar. Beni Fortnite. Evet, CSGO oynuyor, doğru. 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 Gerçekten. Yalan mı chat? Yalan mı? CSGO yayıncısı. CSGO'yu ben biliyorum abi. CSGO ne? Ben biliyorum şahsen. Ben biliyorum. I know that. I know that. Yeah. He's playing CSGO. <laughs>
Kendine müzisyen hem oyun hem şarkı.
Babası bayağı komik bir adam. Rakun'a benziyor <laughs> mesela kendine müzisyen. Daha çok. Allah sahibine bağışlasın maşallah. Jahrein şöyle diyeyim.
Kemal'i mi?
Bazen çoğu kişi egolu gibi gözüküyor, gösteriyor ama öyle değil. Yani iyi bir yayıncı. <laughs> Efe Uygaç.
Ben bayağı gülüyorum Efe. Yani Efe Uygaç gülmesi gereken bir insan.
Domates. Domates. Yani ben öyle.
Aa, tam bir Twitch izleyicisi.
Elraenn bence iyi bir yayıncı. Yurt dışına falan da çıkmış kendisi. Yani yabancı Türkçe çevirisi olmayan oyunları da oynayıp yayın yapıyor kendisi.
Domates.
Burada Vıtıcın var. Adı çıkmış 9'a inmiyor 8'e diyebiliriz. Küfürbaz yayıncı diye çıkmış.
Etmiyor, doğru.
Ama yani pek
Hiç küfür etmez. Adı çıkmış sadece, kıyamam ya. Ben Ferit'in ağzından bir kelime küfür duymadım. Duymadım. Bu arada Jahrein CSGO oynuyor.
küfür etmiyor yani sinirlenmediği sürece. Kendine müzisyen var. Kemalcan Parlak. Rakun yani yayınlar eğlenceli geçiyor. Efe Uygaç, Berkcan Güven'in yanında görüyorum genellikle.
Ya Rakun diyor herkes. <laughs>
Yani şey olarak izlemiyorum ama biliyorum. Jahrein de Türkiye'nin şeyi gibi ya. Yorumcusu. Yani şey yayıncılar içinde en çok yorum yapan kişi olarak görüyorum.
Ne CSGO'cusu? Sen de abi konuş biraz da.
Anna Deniz'i bilmiyorum. Pükven'i de izledim ama pek fazla değil.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Aa, olmaz ama. Kardeşim seni ilk fırsatta yayına bekliyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan güzel kardeşim. Bir izle, göreceksin.
Vallahi ben bunları tanımıyorum abi ya. El Rain mi o? Hutçin, Jorain, Anna Deniz, kendine müzisyen Pey, Pugan, Efe Uygaç.
Kıyamam. Nereden tanısın?
Vallahi iyi çocuklara benziyorlar yani.
<laughs> Benim nickim asla olmuyor.
Vallahi iyi bir çocuğa benziyor yani. Tıraşı falan güzel.
Şu ortadaki.
Ortadaki sakalını boyamış değil mi abi? Güzel. Güzel yakışmış ama. Jale. Bu da iyi abi. Yalnız biraz montu daha açık renk olsa daha çok kilolu gösterir. Kilo problem. Hafif yani. Bisiklete binsin. Bak ben bisiklete biniyorum. Hem doğayı koruyorum hem Temiz havayı soluyorum. İnsanlara da zarar vermiyorum yani. Bunu tavsiye ederim. Vallahi ama babası Rus, saçları güzel. Güzel kız, Allah bağışlasın. Gülüşü de güzel ama bluzunu biraz da değiştirse daha iyi olur. Böyle daha frapan giyinse frapan. Frapan giyinse daha iyi olur. Biraz daha frapan. Bu kızın saçlarının gözlüğü güzel.
Anlıyorum.
Bende aynısı var onun abi. Bomba gibi gözlük.
Kızıl saçlı kim ya?
Yakışmış da bu kırmızıların yanına biraz daha sarı koysa daha iyi olur yani. İyi kız maşallah, temiz. Allah bağışlasın. Efe
Allah razı olsun abi. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. <laughs> Mügemin. <laughs> Bu arada Pikuyen demezsek çok sevineceğim. Mügemin. Lütfen. Rica ediyorum. Amin abi bu arada çok sağ olsun iyi dileklerin için.
vallahi bu da iyi çocuk yani. Bes gözlüğü biraz daha yukarı kaldırsaydı gözleri daha iyi görünürdü.
Biraz gözlerini açması lazım.
Yani gözlüğü aşağıya indirmiş. Gözleri görünmüyor, küçük görünüyor.
Elrain zaten Twitch'te yine çok aktif olan bir arkadaş yani. Bence sempatik bir adam yani, sonuçta güldürmesini falan da biliyor. Bence kaliteli bir mizahı var. wtcn'de Ferit abimiz zaten bayağı yine iyi işlerde bulunuyor. Son zamanlarda bir evde kalmışlardı birkaç kişi falan öyle. Zaten Twitch'çiler falan beraber kalmışlar. Aynı zamanda YouTuber'lar da vardı.
Abi sadece Vıtıcın değil. Tuğkan'ın adı yanlış yazılmış. Ferit'in adı, Jahrein'in adı, benim adım. Bizim üçümüzünki yanlış yazılmış. Ben Piko N, Vıtıcım, Jahrein ve Elrean. <laughs> Biz o şekilde kalıyoruz. Ha 4 4 3 dedim, pardon özür dilerim. 4 4. 4 kendimi saymayı unuttum, özür dilerim. Bu arada benim gerçek nickname'im Mügemin. Ya Mügemin ya oğlum, Mügemin çok iyi diyorum. Hayır bize şey diyor ya, PQN midir Mügemin mi? <laughs>
Öyle güzel filan. Jahrein zaten çok sempatik. Çok güldürüyor bizi. Çok hoş bir mizacı var yani.
Ay.
Ben en çok onu izlerken yani videoları onunla beraber izlerken daha çok gülüyordum.
<laughs> Mügemin 92.
Çünkü gülüşü zaten daha komik.
Nasıl gülüyor?
<laughs> Bir onu yapmayayım şimdi, boş verin.
Mügemin reis.
Anna Deniz son zamanlarda popüler oldu. Bu şey bir tane Kürt, İtalyan Kürdü çıktı. Oradan çok popülerlik kazandı. Ondan tanıdık onu. Efe Uygacı zaten en son Ronaldo ile video çektiğini biliyoruz. Oradan biliyorum.
Şu arkadaş mesela renkli bir
Aa beni bilmiyor. Ben niye atlanıyorum kardeşim? Pekuen'i sor, Mügemin'i sormuyor musunuz ya? Allah Allah. Allah Allah. Skandal ya. Ben şimdi nasıl durduracağım bunları? Nasıl durduracağım aşağıdakileri?
kardeşimiz ama yani biraz ilginç bir tipi var.
<laughs> Mügemin yollar kızıyor.
Bildiğim kadarıyla YouTuber. Diğeri mesela çok güzel bir kız aslında. <laughs> Yani şu an neden olmasın, Allah sahibine bağışlasın.
Şu an neden mi olmasın?
Şu
<laughs> Doğru.
Yani şu an neden olmasın ki? Olmaması için bir... <laughs> Kral çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Güzel demişsin. Allah razı olsun. Beğendiğim bir başka bey var. Teşekkürler ama yine de. Mesela niye olmasın ama? Ama niye olmasın? He? Ha Mügemin? <laughs> Ha Mügemin neden olmasın? <laughs> Why don't Mügemin yani? <laughs>
Arkadaş da bildiğim video çekiyordu ama biraz sinsi bir tipi ya. İlginç bir tipi var ama pek şey yapamadım.
Aa.
Elraen ise yani gerçekten yakışıklı bir çocuk. Keşke ben de o kadar yakışıklı olabilsem.
Şu beyefendinin biraz böyle toplumsu bir tipi vardı abi.
Aga be.
Hiç hoşuma gitmedi yani.
<laughs> Geriye Efe Uygaç kalıyor. Bu da karizmatik bir kardeşimiz. <laughs>
Kemal kendi
Ya bu nasıl bir... Allah'ım neyse.
yani
Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim biliyorsunuz. Kızmayacağım. Kendime bir söz verdim. Sinirlenmeme konusunda. En son çünkü kameraya bakarak kötü kötü konuştuğumda yazık zavallı beni seven insanlar çok üstüne alınmışlar. Sinirlenmeyeceğim. Sözüm var. Kendime sözüm var. Profesör Word 3 lira göndermiş. Mügemin Fortnite oynuyor çünkü neden <laughs> olmasın? Yani şu anda neden olmasın ki?
bunların için tanıyorum. Big Boss Life'dan tanıyorum zaten bunları. Efe Uygaç'ı da Berkcan Güven'in kanalından tanıyorum.
Aşkım beni tanımıyor musun?
Öylece bu çok komik bir adam. Hani Twitch'lerin çoğunu izliyorum. Şakaları olsun. Bence yani devam etsin bu işe.
Efe Uygaç'ı tanıyorum. En yakın arkadaşı Berkcan Güven. Onunla sürekli videolar çekiyorlar. Kendine müzisyeni tanıyorum. O da Twitch yayıncısı. Sürekli video çekiyor. Videolarını güzel buluyorum. Twitch içeriklerini. Sürekli izliyorum onları zaten.
Hangisi senin tipin?
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Yani abi öyle aynen.
Kendine müzisyen var.
Aşk olsun. Burada tipin olabilecek biri var. Ay orada beni de mi görmedin? Ha? Orada beni de mi görmedin ha? Eyvallah. Bersu hoş geldin Bersu. Neyi soruyorsun? Neyi bilmediğinden soruyorsun? Neyi bilmesi? Sen de çıktın vakti zamanda sokak röportajlarına. Seninkini bir bulsam rezil edeceğim de her yerde. Bulamıyorum.
Gayet takip ediyorum. Bülent Aydın'dan tanıyorum bayağı iyi. Erren'in zaten hikaye anlatıyor abi. İzliyoruz seni. Vıtıcın adam zaten ya çok iyi oynuyor.
Beni tanıdığından eminim.
Jahrein biraz sallıyor şimdi yani.
Ciddiyim bak.
Şu koronavirüsüyle ilgili bir şeyler falan söyledi.
Bilmiyorum, gözlükten öyle bir şey çıkarttım şu an.
Anna Deniz'i tam tanımıyorum ama. Pqueen çok tatlı bir insan ya. Onu da izliyorum. Efe Uygaç
Ben izleyicimi bakışından tanırım.
Bakışından tanırım. Bak o kadar diyorum. İşte, işte, işte sonra sağda solda soruyorlar. Diyorlar ki Pqueen'i niye seviyorlar? İşte bu yüzden ben bakışından tanırım. Duruşundan tanırım. Saçından gözlüğünden tanırım beni izleyene. Herhangi birinizi mesela bir kamerada bir röportajda görürüm hemen ayırt ederim bu benim izleyicim bu değil diye. Anında babişko.
Berkcan Güven'den tanıyorum. Bayağı iyi o da abi. Öyle.
En favorisi hangisi?
Ya ben kendime müzisyen ya.
Ya kral niye?
Direkt gece yatarken Bülent Ayd'ı açıyorum. YouTube'dan izliyorum. Öyle bayağı iyi yani.
Nasıl yani yorumlayayım? Yani güzelliği için mi yoksa mı saçları için? Göz olarak bunu.
Yine tokatlamış bizi.
Tip olarak yani. Güzellik olarak da bayan olarak bunu.
IMMSCNM.
Ya amca. Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun. Müge'min izniyle. <laughs> Müge'min reis. Aa, Müge'min bugün değilsin hadi. Amcalar seni seviyor.
Bu. Güzel mi? Evet. Bayan olarak tabii.
Eyvallah.
Şu nasıl abi şu?
Bu da çekici biri. Çekici yani. Güzel.
Kemal'e dedi değil mi onu?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen
Kemal'e güzel ve çekici dendi.